BİM Market on üç Aralık iki bin yirmi dört Cuma günü aktüel ürünlerini sizler için hazırladık, iyi seyirler. Viber yüz yirmi beş C C motosiklet kırk iki bin dokuz yüz yetmiş beş Türk Lirası, Bellina yüz yirmi beş C C motosiklet otuz dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası, Rivero yüz yirmi beş C C motosiklet altmış dokuz bin Türk Lirası, altmış beş inç dört K Ultra H D Google T V yirmi iki bin dokuz yüz doksan beş Türk Lirası, elli beş inç dört K Ultra H D Google T V on dokuz bin dokuz yüz doksan beş Türk Lirası, ikili Türk kahve makinesi dört bin dört yüz doksan Türk Lirası, Lovel Blender Set bin iki yüz yetmiş beş Türk Lirası, Karla el mikseri yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası, halı koltuk yıkama makinesi altı bin dokuz yüz doksan Türk Lirası, buharlı ütü Perfectronij dokuz yüz doksan beş Türk Lirası, avuç içi ütüsü sekiz yüz doksan dokuz Türk Lirası, fanlı konvektör bin üç yüz yetmiş beş Türk Lirası, çift yönlü ısıtıcı dokuz yüz elli Türk Lirası, fanlı ısıtıcı beş yüz doksan dokuz Türk Lirası, mini kuarts ısıtıcı üç yüz doksan dokuz Türk Lirası, otomatik pet mama kabı bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası, pet su sebili altı yüz doksan dokuz Türk Lirası, raflı çok amaçlı dolap sekiz yüz elli Türk Lirası, elektronik su pompası yüz kırk dokuz Türk Lirası, Spark Go iki bin yirmi dört cep telefonu beş bin iki yüz yetmiş beş Türk Lirası, T W S kulaklık iki yüz on dokuz Türk Lirası, motosiklet G P S takip cihazı üç bin iki yüz doksan beş Türk Lirası, kablosuz powerbank yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası, Hypercore Powerbank beş yüz doksan dokuz Türk Lirası, hızlı data şarj kablosu iki yüz on dokuz Türk Lirası, hızlı data şarj kablosu yüz doksan dokuz Türk Lirası, hızlı data şarj kablosu yüz doksan dokuz Türk Lirası, Revo şarj adaptörü iki yüz doksan dokuz Türk Lirası, Revo şarj adaptörü üç yüz doksan dokuz Türk Lirası, masaüstü mikrofon iki yüz yirmi dokuz Türk Lirası, kulaklık standı iki yüz yirmi dokuz Türk Lirası, mini klavye yüz otuz dokuz Türk Lirası, mousepad ışıklı orta boy yüz on dokuz Türk Lirası, mousepad yetmiş dokuz Türk Lirası, H D M I kablo yetmiş dokuz Türk Lirası, Nuton denge topları yüz kırk dokuz Türk Lirası, düdüklü tencere üç bin sekiz yüz elli Türk Lirası, karnıyarık tencere dokuz yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, wok tava altı yüz kırk dokuz Türk Lirası, tava altı yüz on dokuz Türk Lirası, tava dört yüz kırk dokuz Türk Lirası, servis seti iki yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, manuel rondo beş yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, kahvaltı takımı on iki parça altı kişilik beş yüz kırk dokuz Türk Lirası, porselen tek fiyat tabak çeşitleri kırk dokuz Türk Lirası, tava iki yüz yirmi dokuz Türk Lirası, dekorlu çay fincan seti iki yüz kırk dokuz Türk Lirası, muffin kek kalıbı yüz seksen dokuz Türk Lirası, kuru çiçekli çift cidarlı kupa yüz elli dokuz Türk Lirası, cam küçük kase yüz on dokuz Türk Lirası, cam büyük kase yüz dokuz Türk Lirası, cübe saklama seti yüz yirmi dokuz Türk Lirası, salata kasesi yüz on dokuz Türk Lirası, meşrubat bardağı altmış dokuz Türk Lirası, su bardağı elli dokuz Türk Lirası, simli meyve bıçağı seksen dokuz Türk Lirası, ütü masası beş yüz doksan dokuz Türk Lirası, kelebek kurutmalık dört yüz altmış dokuz Türk Lirası, tablet mop temizlik seti yüz elli dokuz Türk Lirası, siyah metal üçgen köşelik yüz kırk dokuz Türk Lirası, silikon pişirme kabı otuz dört Türk Lirası, elli kuruş bölmeli silikon mama tabağı seksen dokuz Türk Lirası, silikon alıştırma bardağı yirmi dört Türk Lirası, elli kuruş silikon mama kaşığı yirmi iki Türk Lirası, elli kuruş ütü masası kılıfı seksen beş Türk Lirası, bambu sunum ürünleri yüz altmış dokuz Türk Lirası, bal kavanozu altmış dokuz Türk Lirası, desenli dikdörtgen tepsi altmış beş Türk Lirası, bambu servis gereçleri elli iki Türk Lirası, elli kuruş limon pres kırk iki Türk Lirası, elli kuruş kare badye kırk iki Türk Lirası, elli kuruş saklama kabı seti otuz dokuz Türk Lirası, elli kuruş poşet klipsi yirmi yedi Türk Lirası, elli kuruş mutfak ekipmanları yirmi iki Türk Lirası, elli kuruş çift kişilik flanel nevresim seti altı yüz doksan dokuz Türk Lirası, tek kişilik flanel nevresim seti beş yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, flanel yastık kılıfı doksan dokuz Türk Lirası, çift kişilik battaniye dört yüz yirmi dokuz Türk Lirası, T V battaniye üç yüz doksan dokuz Türk Lirası, T V battaniye yüz elli dokuz Türk Lirası. Kırlent kılıfı elli dokuz Türk Lirası, large kutu yüz on dokuz Türk Lirası, midi kutu doksan dokuz Türk Lirası, mini kutu yetmiş dokuz Türk Lirası, jumbo hurç yüz on dokuz Türk Lirası, large hurç elli dokuz Türk Lirası, kaşkol erkek kırk dokuz Türk Lirası, elli kuruş gömlek üç yüz doksan dokuz Türk Lirası, trekking ayakkabı beş yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, terlik yüz doksan dokuz Türk Lirası, terlik yüz doksan dokuz Türk Lirası, eşofman takımı iki yüz seksen dokuz Türk Lirası, pijama takımı iki yüz seksen dokuz Türk Lirası. Pijama takımı iki yüz seksen dokuz Türk Lirası, yüz havlusu altmış dokuz Türk Lirası, el havlusu otuz iki Türk Lirası, elli kuruş kiti babi yumak yüz on dokuz Türk Lirası, tren cake yumak seksen dokuz Türk Lirası, favori yumak seksen dokuz Türk Lirası, desenli kavanoz elli dokuz Türk Lirası, desenli kavanoz elli beş Türk Lirası, desenli kavanoz kırk beş Türk Lirası, desenli kavanoz otuz beş Türk Lirası, dekorlu kulplu bardak otuz dokuz Türk Lirası, elli kuruş manyetik eğitici puzzle altı yüz elli dokuz Türk Lirası, mega rally seti altı yüz doksan dokuz Türk Lirası, lisanslı oyun çadırı üç yüz kırk dokuz Türk Lirası, lisanslı metal arabalar yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, oyuncak tren seti üç yüz elli dokuz Türk Lirası, eğlenceli penguenler oyuncağı üç yüz yirmi dokuz Türk Lirası, ahşap bloklar iki yüz elli dokuz Türk Lirası, neon renkli bloklar iki yüz elli dokuz Türk Lirası, kamyoncu itfaiye iki yüz kırk dokuz Türk Lirası, oyuncak polis arabası iki yüz kırk dokuz Türk Lirası, Elit iki nokta sıfır Prospect iki yüz kırk dokuz Türk Lirası, robota dönüşebilen uçak iki yüz yirmi dokuz Türk Lirası, blok seti yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, oyuncak evcil hayvanım yüz elli dokuz Türk Lirası, vidalı arabalar yüz on dokuz Türk Lirası, oyuncak dinozor seti yüz on dokuz Türk Lirası, kes yapıştır makaslı kitap seti yüz on dokuz Türk Lirası, keçeli kalemli ikili boyanabilir mat yüz on dokuz Türk Lirası, bulut oyun hamuru doksan dokuz Türk Lirası, puzzle seksen dokuz Türk Lirası, lisanslı top altmış dokuz Türk Lirası, eğlenceli sürpriz yumurta altmış dokuz Türk Lirası, karanlıkta parlayan ay yıldız altmış dokuz Türk Lirası, oyuncak dinozor arabalar elli dokuz Türk Lirası, oyuncak spor arabalar elli dokuz Türk Lirası, ilk okuma kitapları elli dokuz Türk Lirası, yavru ördek serisi şekilli kitaplar elli dokuz Türk Lirası, çıkartmalı kitaplar otuz dört Türk Lirası elli kuruş.